Devam ediyorum. Yeni bir sorumuz daha var. Bu yarım çember olsun. Burası kaç derecedir? altmış derecedir. Burası üçtür. Burası A, burası T, burası da B'dir. Burası da O olsun. O merkezli, O merkezli çemberin, çemberin yarıçapı üç santimdir. B C ve B C ve C T yarım çembere teğet. Arkadaşlar bir şey daha dikkat edeceksiniz. Çembere teğet. Bakın bu yarım çemberde ben bunun teğet olup olmadığını bilemem. B C çizgisini. Bakın C T çizgisini bilebilirim. Çünkü C T çizgisi dokunmuş ve geçmiş. Ama C B çizgisi dokunmuş ve kalmış. Bunun teğet olduğunu bilemem. Teğet demesi gerekir mutlaka. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Soruyu doğru dürüst okumamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi çözüme geçebiliriz. Diyoruz ki çemberin yarıçapı üç birim. E o zaman diyorum ki şu T'yi uzatırsam burası da kaç birimdir? üç birim. Peki şu yay kaç derecedir arkadaşlar? Şu kuralı hepimiz ne yapıyoruz? Biliyoruz. Yani diyoruz ki şurası A açısı, şurası B açısıysa A artı B açısı yüz seksen derece diyoruz. O zaman burası altmış derece ise burası kaç derece olur? yüz yirmi derece olur. Bu merkezde oluşan açı değil mi? Merkezde oluşan açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. O zaman burası kaç derecedir? yüz yirmi derece olmaz mı? E burası yüz yirmi derece. E buraya ne kalır? yüz seksen dereceden yüz yirmi çıkar, altmış derece kalır. altmış derece burası ne? İkizkenar üçgen. üç, üç. Burası ne? Tepe. Tepe açısı altmış derece ise taban burası. Taban açıları birbirine eşit. Kaç derece kalmış? yüz yirmi derece. Onu kaça böleceğim? ikiye böleceğim ki buralarda ne olsun? Eşit açılar olsun. Abi bakıyorum altmış, altmış, altmış. O zaman bu eşkenar üçgen olduğunu fark ediyorum. üç, üç ve burası da ne oluyor? üç birim oluyor. O zaman A T kaç birimdir? üç birimdir. Ha, soruda ne sorulduğunu yazmamışız. A T nedir diye sormuş arkadaşlar. A T üç birimdir. Tabii çözümü yapmış olduk. Evet, yeni soruya geçiyoruz. Hep beraber dikkatle dinleyiniz.
Hemen yazıyoruz sorumuzu. Arkadaşlar, çemberde benzerlik kuralları en önemli kurallardan birini teşkil eder. Yani zor olan soruların yüzde sekseni üçgen benzerliğinden gelir. Çemberin içinde üçgen benzerliğinden gelir. Burası x, burası üç, burası altı, burası dört. Burası B noktası. Burası da A noktası olsun. A B teğetmiş. Zaten görülüyor. Onu söylemese bile teğet olduğunu görebiliyorsunuz. A B teğettir. Peki. B C X nedir diye sormuş. B C X nedir diye sormuş. İşe başlıyorum hemen. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Bakınız şimdi. Ben B D A üçgeni ile B D A üçgeni ile B C A üçgeninden şüpheleniyorum. Ne konuda şüpheleniyorum? Benzerlik konusunda şüpheleniyorum. Şimdi diyorum ki burası şu A açısı ortak açı olsun diyorum. A açısı ortak açı olsun ve alfa olsun. A eşittir A ortak açı olsun diyorum. Şimdi şu açıya, şu ne bu? Teğet kiriş açıya alfa dediğim zaman şu mavi yayı görebiliyor musunuz? Mavi yay. Burası kaç alfa oluyor? iki alfa. E peki iki alfayı gören açı alfa değil midir? Çevre açı. E orası da alfa oluyor. O zaman pardon. Tabii beta ile başlamamız lazım. Şurası beta, şurası iki beta, şurası da beta oluyor. Aynı harfi verdik. Bu kırmızı açı beta ise gördüğü yay yani mavi yay iki beta oluyor. Burası iki beta ise C açısı da ne oluyor? bir beta oluyor. O zaman üçgenlere baktığım zaman B D A üçgenine baktığım zaman alfa, beta, şurası ne olsun? Teta. E, öbür üçgene B C A üçgenine baktığım zaman alfa, beta, o zaman hangi açı? Şu açıda teta olmaz mı? Şu açı. Hemen işe başlayabiliriz. O zaman hangi kurala göre bu iki üçgen benzerdir? Açı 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 kuralına göre bu iki üçgen birbirine nedir? Benzerdir. Hemen işleme başlıyorum. Önce B D A üçgeninden B D A üçgeninden teta'nın karşısında ne var diyorum? altı var diyorum. Peki B C A üçgeninde teta'nın karşısında ne var? Buraya y diyeyim. dört artı y var. Pekala B A D üçgeninde alfa karşısında ne var? üç var. B C A üçgeninde alfa karşısında ne var? X var. Hemen şunları eşitliyorum. Başka ne var?
Alfaya baktık. Teta'ya baktık. Beta karşısında neler var? Beta karşısında şu üçgende B D A üçgeninde beta karşısında ne var arkadaşlar? dört var. E, büyük üçgende beta karşısında ne var? altı var. X'i bulmak için şu ikisi yeterli olacaktır. on sekiz eşittir dört x, x eşittir on sekiz bölü dört. O da ne olacaktır? dokuz bölü iki olacaktır. Anlamadığınız bir şey var mı? Lütfen yazınız. Yeniden söylemem gereken bir şey yok. Bakın yani şöyle düşünürsek şu açı neydi? Beta'ydı. Şu açı beta. Şuralar ne oldu? Alfa olduğunu buldum. Alfa beta bunun üçüncü açı olarak teta olduğunu buldum. Alfa beta bunun da üçüncü açı olarak teta olduğunu buldum. Bu iki üçgen de birbirine nedir? Benzerdir. Hemen yeni bir soruya geçiyorum. Diyorum ki burası dört, burası iki, burası E. Şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Burası da A olsun. A B A C'ye eşitmiş arkadaşlar. A E dört birimmiş, E D iki birim olduğuna göre A B kaç birimdir demiş. A B kaç birimdir diye sormuş. Evet. Şimdi işe başlayacağım. Önce burada bir ikizkenar üçgen var. Buranın ikizkenar üçgenin tepesi belli. Yani şurası, pardon, kırmızı yapalım. Şurası alfa açısıysa şurası da ne olacaktır? Alfa açısı olacaktır. Şimdi düşünmem gerekecek değil mi? A B kaç birimdir diyor. A B'mizi görelim. A B burada. Şöyle baktığım zaman şurası alfa ise şu yay kaç alfadır? iki alfadır. Bu iki alfayı burası görüyor. Başka hangi yay, hangi açı görebilir? Şuradan şöyle bir yardımcı uzunluk çizsem arkadaşlar. Görebildiniz mi? Burası da ne olur? Alfa olmaz mı? Çevre açı olduğuna göre gördüğü yayın yarısı değil midir? O zaman kafamda şöyle bir şey kalıyor. Acaba diyorum şöyle bir üçgende şurası alfa olsa, pardon beta olsa, şurası alfa, şurası da alfa olduğuna göre şurası teta ise şu üçgende şu açıda teta olmaz mı? Yani şu üçgenle şu üçgeni benzetebilir miyim? Hadi burada bir benzetmeye çalışalım. Burası alfa, burası alfa. Şu açı ortak açı ve beta olsa.
Bakın A B E üçgeni ile A B E üçgeni ile A B D üçgeninden şüpheleniyorum benzer midir diye. Şüphelenmeden benzerliği ne yapamazsın, bulamazsın. Önce şüpheleneceksin. Bakıyorum ve diyorum ki burası alfa, burası beta. Üçüncü açı, üçüncü açı nedir? Otomatik olarak eşittir. Yani teta, bakın A B D üçgenine bakın, beta, alfa, bunu yüz seksene tamamlayan üçüncü açı yine teta'dır. Buraya da x diyelim arkadaşlar. A B'ye de x diyelim. Teta karşısında ne var? X yok mu? Teta karşısında ne var? dört artı iki büyük üçgende. Bak küçük üçgende, yani yeşil üçgende. Yeşil üçgeni görebildin mi? Bu küçük üçgen olsun. Yeşil üçgende teta karşısında ne var? X var. Büyük üçgende, yani onu siyah olarak algılarsak, büyük üçgende teta karşısında ne var? altı var. Küçük üçgende, yani yeşil üçgende alfa karşısında ne var? dört var. Büyük üçgende, yani siyah üçgende alfa karşısında ne var? X var. E bunları oranlamaya, B E ve B D'yi oranlamaya gerek kalmadı. Şöyle baktım, dedim ki x kare eşittir yirmi dört. X kare eşittir kök yirmi dört olmayacak mıdır? Her iki tarafı kök aldım. Unutmayın, bu tabii ki bu mutlak değer x olarak çıkar ve burası iki kök altı olduğunda x ne olur? iki kök altı veya x iki kök altı, ama eksiği hiçbir zaman kabul etmeyiz değil mi? Çünkü bir uzunluk negatif olamaz. Karekök dışına çıkarırken bütün derslerimde, hatta bütün konularda bu geçiyor. Hep de anlatıyorum. X üzeri altı, altıncı dereceden mutlak değer x olarak çıkar. X üzeri beş, beşinci dereceden normal x olarak çıkar. O yüzden mutlak değer x eşittir. Mesela yedi ise x'in çözüm kümesi yedi veya ne olacaktır? Eksi yedi olacaktır. Ama biz sadece eğer pozitifse yediyi alırız. Ama ikisini de nedir? Çözüm kümesine. Çözüm kümesini sorsa yediye eksi yedidir. Ama biz geometri yapıyoruz. Yani uzunluk ne olabilir? Pozitif olmak zorunda olduğu için sadece yediyi aldık arkadaşlar. Peki son bir soruyla burada anlatacaklarımı noktalıyorum. Böyle bakıyorum, A'ymış. Burası neymiş? B'ymiş. Şöyle bir çizgi çiziyorum. Burası doksan derece. Burası da neymiş? on beş dereceymiş. Şuradan şöyle bir doksan derece daha çiziyorum. Şurası doksan derece. Şöyle de çizip buraya da X diyorum. Evet, verilenleri gördünüz. X kaç derecedir demiş A B C. Arkadaşlar bütün açı kurallarını uyguladınız. Yaptınız, uğraştınız ama ne yapıyorsunuz? Bulamıyorsunuz. Neden bulamıyorsunuz? Bu açı sorusu gibi görünmesine rağmen, üçgende açı sorusu görünmesine rağmen bir çember sorusu.
Yani x ile on beşi ilişkilendirmek için şu doksan dereceleri görüyor musunuz? Hangi kuralı uyguluyorum? Çapı gören çevre açı, çapı gören çevre açı, çevre açı doksan derecedir kuralını uygulayıp demek ki şu çevre açı olsa, A B'de ne olsa, çap olsa buraya bir çember çizebilirim ben, değil mi? Bakın bir çember çizebilirim. Çizdiğim zaman burası ne oluyor? Çap oluyor. Bakın çapı gören çevre açı doksan derece, çapı gören çevre açı doksan. Artık her şey ne kadar da kolay oldu değil mi? Şurası on beş derece ise şurası ne olacaktır? otuz derece olacaktır. otuzu gören x de ne olacaktır? on beş derece olacaktır. Bu son soru dedim ama bir soru daha çözelim isterseniz. Evet, bununla ilgili sorular çözelim arkadaşlar. O zaman diyorum ki şöyle bir soruyla devam edelim. Burası doksan derece olsun. Şöyle bir çizgi çizmişiz. Burası da doksan derece. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. B C D yüz on derece. Hoş şekilde pek yüz on <laughs> derece gibi durmamış ama yüz on derece olsun. Alfa kaç derecedir diye sorsun. Alfa kaç derecedir diye sorsun. Şimdi ben bu soruyu gördüm ve diyorum ki arkadaş burası doksan derece, burası doksan derece. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Yani şöyle bir çap çizip şöyle de bir çember üstüne ne yapabilirim? Çizebilirim. Görebildiniz mi? Çapı gören çevre açı doksan derecedir. E burası doksan derece ise şurası tepe olur. Şu açılar kaçar derecedir? kırk beşer derece değil midir? Herkes görebildi mi? kırk beşer dereceyi. E kırk beş buraya ne kalacaktır arkadaşlar? altmış beş derece olmayacaktır. E burası altmış beş derece. Tamam. Burası altmış beş. Burası doksan. Buraya kaç derece kalır? Duyuyorum yirmi beş derece. Bak arkadaş, yirmi beş derecenin gördüğü yaya bak. Kaç derece? elli derece. Doğru mu? elli dereceyi kim görüyor? Alfa görüyor. Alfa o zaman kaç derecedir? yirmi beş derecedir. Anlayabildiniz mi? Evet, bir soru daha çözüyorum. Dikkatle dinleyiniz. Burası A, burası B, burası C. Şöyle çizdim. Burası doksan derece olsun. Şöyle çizdim. Burası da doksan derece olsun. Bunları da bir F noktasına tamamladım. Şurası F noktası, şununla şu eşitmiş. Bunu da tamamladım. Burası da eşit. Pekala, A açısı da elli dereceymiş.
Hah, şu alfa kaç derecedir diye sormuş. Şimdi düşünüyorum, düşünüyorum ve diyorum ki bak arkadaş diyorum, burada yine çapı gören çevre açı doksan derecedir fikri ön plana çıkıyor. Tabii şu neyi sorduğunu da gösterelim de sonra şey olmasın. Çapı gören çevre açı. Çapı gören çevre açıya bakıyorum. Bütün. Evet arkadaşlar. O zaman çapı gören çevre açı doksan derecedir dediğimize göre çapımız burası olmuyor mu? B C. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki B C'nin üzerine bir çember çizelim. Ve çemberimizi şöyle çiziyoruz. Görebildiniz değil mi? Artık işimiz o kadar kolaylaştı ki. Burası kaç derecedir? Bu çap olduğuna göre burası yüz seksen derecedir. Burası alfa ise burası da nedir? Alfadır şu yay. E, biz şu kuralı biliyoruz tabii ki. Yani şöyle çizdiğimiz zaman şurası A, şurası B, şurası X ise X eşittir A eksi B bölü iki değil midir? Yani yüz seksen eksi alfa bölü iki eşittir elli derece olmaz mı? yüz seksen eksi alfa eşittir yüz derecedir. seksen eşittir alfadır. O zaman problemimiz de ne yapılmış olur? Çözülmüş olur. Peki arkadaşlar, yeni sorumuza bakıyoruz hemen. Burası A olsun, burası B olsun, burası C, burası da D olsun, burası da E olsun. B, C, E otuz sekiz derece olsun. B, C, E otuz sekiz derece olsun. Ya da tamam otuz sekiz derece olsun. A C, B C ve E C birbirine eşit olsun. B A E yani alfa kaç derecedir diye sormuş olsun. Alfa kaç derecedir? İşe yine başlayacağız. Kimler eşitmiş arkadaşlar? A C, B C ve E C. O zaman burasını merkez kabul etsem, merkez desem, bunları da yarıçap kabul etsem, şöyle bir çember çizemez miyim? Çizebilirim. O zaman ne olacak? Bu çemberi çizdiğim zaman her şey çözülmüş oldu. Burası otuz sekiz derece ise burası da otuz sekiz derece değil midir?
Burası otuz sekiz. Alfa kaç derecedir? on dokuz derece olmaz mı? Gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Çevre açı. Peki son bir soru daha çözüp bununla ilgili soruları, hatta konuyu kapatalım. Sonraki dersimiz çemberde uzunluk olacak arkadaşlar. A, B olsun. Burası C olsun. Şöyle çizdim. Şurası doksan derecedir. Evet, E noktası orta noktaymış. Ve şu alfa açısını bize soruyor. A B C eşkenar üçgendir arkadaşlar. A B C eşkenar üçgendir. B D D C'ye dikmiş, A E E C'ye eşitmiş. Verilenler bunlar. Alfa açısı kaç derecedir diyor. Hemen bakıyorum. Düşünüyorum, bu bir eşkenar üçgense tepeden çizilen kenar ortay aynı zamanda nedir? doksan derecedir. O zaman yine çapı gören çapı gören çevre açı nedir? doksan derecedir diyorum. Doğru mu? O zaman B C'yi çap kabul eden bir çember çiziyorum. Görebildiniz mi? Hepimiz gördük. Şimdi diyorum ki ne demiştim? Tepeden indirilen yükseklik aynı zamanda nedir? Yükseklik. Tepeden indirilen kenar ortay aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda açıortay. Yani burası otuz derece ise şurası da otuz derece değil midir? E otuz derece hangi yayı görüyor çemberde? Şu yayı, E C yayını görüyor. Kaç derece? altmış derece. Peki alfa da aynı açıyı görmüyor mu arkadaşlar? O zaman alfamız da kaç derece oluyor? otuz derece oluyor. Çemberde uzunlukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.